Evet, kol kısmına başlayacağız şimdi. Kolu nasıl yapacağız? Kaç ilmek başlayacağız? Onlardan bahsedelim. Şimdi zaten örneği biliyoruz. O yüzden örnekle alakalı bir durum söz konusu değil. Anlatmayacağım o kısmı. Şimdi ben toplamda 48 artı 2 yani 50 ilmek başladım. Zaten dikeceğimiz için hani şöyle birbirlerini tamamlayacak bunlar. Dolayısıyla şuradaki görüntü, hani ön tarafta yaptığımız kısımda haroşa yapmıştık. Ama burada hiçbir şekilde haroşa yapmaya gerek duymuyoruz. Çünkü zaten birleşecekler. Dolayısıyla direkt modelle başlayacağız. Bakın şurada 48 artı 2, yani bunu artık bilek ölçüsüne göre ayarlayabilirsiniz bunu. Toplamda 50 ilmek atıyorum ve iki sıra boyunca iki ters bir düz, iki ters bir düz gittim. Ondan sonra direkt modeli kuruyorum. Toplamda bakın alt sırada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane ahududumuz oluşmuş oldu. Tabi aralarda da bir sonraki kısımda ne olacak? Uzanacak. Toplamda yine bedenle aynı şekilde olacak şekilde ayarladım. 1, 2, 3, 4 tane ahududu yaptıktan sonra ilmeklerin hepsini kestim. Yani kestim derken şuradaki ilmeklerimi kestim. Buradan artırmadım. Yani bundan bahsediyorum kesmek derken. Ve hepsini haroşaya çevirdim. Toplamda şu kısım hariç, yani şu toplama kısmı hariç, şuradan itibaren sayarsam 1, 2, 3 diye toplamda 35 diş haroşa yapmış oldum. 35 dişi yaptım, bitirdim. 35 diş, arkayı döndüm. Ben ters örerek yaptığım için mecburen arkaya geldim. Bakın şimdi 36. sıradayım ve kesmelere başlayacağım. Şimdi kesmeleri de şu şekilde yapacağım ben. Yine koldaki ve arkadaki kesmelere benziyor aslında ama tabii ki ön ve arkadaki pardon kolları farklı yapacağız şimdi. İki tane ördüm. Birini üstünden atlattım. Bir kestim. Bir tane daha kesiyorum. Bir tane daha kesiyorum. Toplam 3 tane kesmiş oldum. Sonra sıra sonuna kadar devam edeceğim bunu. Nasıl ki ön ve arkada yapmışsak bunun gibi olacak aslında bir kısmı. Sonra tekrar fazlaca keseceğiz. Çünkü omuza doğru gidecek bu. Dolayısıyla ön ve arkadakinden benzer başlayacağız ama farklı şekilde gitmiş olacağız. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyelim. Sıra sonuna kadar geldim. Şimdi arkaya geçtim. Arka sıradayım. Tekrar bir önceki sırada, yani ön sırada yaptığımız kesmeyi burada da yapacağım ki eşit olsun iki tarafta. Hemen bir tane örüyorum. İlmeği alamadım. Bir tane ördüm. Bir tane daha ördüm. Bunu bunun üstünden atlatıyorum. Bir kestim. Tekrar bir daha atlatıyorum. Buradan iki kestim.
Ve tekrar öreceğim. Bu da üçüncü kesmemiz olacak. 3 kestim. Şimdi tekrar sıra sonuna kadar devam edeceğim ve ön yüze kadar bu şekilde gelelim. Tekrar ön yüze geldim. Şimdi 3 tane kesmiştik bir öncekinde. Şimdi ön yüzde bu sefer 2 tane kesiyorum. Bir kestim. Bir daha kestim. 2 tane kestim. Ve sıra sonuna kadar haroşa olarak devam ediyorum. Tekrar arka yüze geldim. Öndeki gibi yine burada da 2 tane keseceğiz. Yani ön sıradaki gibi. Bakın şöyle. Bir tane kestim. Bir tane daha kesiyorum. 2 tane kesmiş oldum. Şimdi yine aynı şekilde sıra sonuna kadar haroşa olarak devam edeceğiz. Tekrar ön yüzde bir kere bir kat daha keseceğiz. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyelim. Şimdi tekrar bakın ön yüze geldim. Ön yüzde artık son kat kesmelerimi yapacağım. Bakın şurada 3 kestim, 2 kestim. Şimdi tekrar 2 tane keseceğim. Bir ördüm. Bir daha ördüm. Üzerinden atlatıyorum. Tekrar ördüm. Üzerinden atlattım. 2 tane kesmiş oldum. Hemen şöyle sıra sonuna kadar, yani arka yüze ulaşana kadar komple haroşa olarak örelim. Arka kısımdayım. Tekrar 2 tane örüyorum. Bir tanesini üstünden atlattım. Bir kesmiş oldum. İkinciyi de keseceğim. İkinciyi de kestim. Ve sıra sonuna kadar ilerleyeceğim. Şimdi buradan sonra artık kesmelerimiz, şu kat kat olan kesmelerimiz bitti. Bundan sonra farklı bir kesmeyle devam edeceğiz. Şimdi ben son 2-3 ilmek kalana kadar bu şekilde sırayı tamamlayayım. Bakın son 3 tane ilmek bıraktım. Şimdi bir tanesini örüyorum. Son 2 tane ilmek kaldığı zaman ikisini birden öreceğim. Dolayısıyla kesmiş oluyorum. Artık her sıra sonunda bunu yapacağız. Yani şurada 3, 2, 2 kestim. Burada da kestim. Arka sıranın devamında en sonunda 2 ilmek kaldığında ikisini bir ördüm.
Başta kesmiyorum artık. Son tarafta keseceğim. Dolayısıyla bu şekilde kesmelerime devam edeceğim. Yaklaşık olarak hani kolun omuzla birleştiği yer ne kadar geniş olsun istiyorsak o şekilde devam edeceğiz. Şimdi ben bunu yine öreceğim. Sıra sonunda 2 ilmek kalana kadar devam edeceğim. Tekrar oraya göstereyim. Bakın son 2 ilmeğim kaldı. Hemen ikisini bir örüyorum. Bunu yapmamdaki amaç, hani şurada kat kat görüntü yaptık zaten. Bu kat kat görüntü diktiğimiz zaman belli olmayacak zaten. Amacım burada böyle düz şekilde hiçbir hat olmadan dümdüz şekilde ilerlemesini sağlamak. Burada yapacağımız tek şey artık bu olacak. Her sonda, yani son iki ilmek kalınca mutlaka ikisini bir öreceğiz ve kesmiş olacağız. İlk başta bir şey yapmıyoruz tabii ki başlangıçta. Sadece ördüğümüz zaman diyelim buradan ördük. Son iki ilmek kaldı. İkisini birden bir örüyorum ki kesmiş oluyorum. Bu şekilde burada ilmek sayım kaç tane önemli değil şu an. Toplam 18 tane ilmek kalana kadar bu şekilde kesmelerimize devam edeceğiz. Ben 18 ilmek kalana kadar öreyim. Ondan sonra ne yapacağımızı göstereceğim. Bakın ben kolumu dediğim şekilde kestim. Bakın yani şuradaki kat kat görüntüye bakın. Bir de şuna bakın nasıl güzel düz çıktı. Hani amacım zaten buydu. Dediğim gibi bunu zaten dikerken yok edeceğimiz için hiç belli bile olmayacak. Şimdi toplam şişimde 18 ilmeğim var. 18 ilmeğimi belli bir sıra kadar düz öreceğim. Toplamda şuradan itibaren zaten 35 saymıştık buraya kadar. Şu yani topladıktan sonraki hariç. Şurası hariç şuradan itibaren 1, 2, 3, 4 diye sayıp toplamda 52 diş ön tarafta 52 diş haroşa olana kadar öreceğim. Yaklaşık olarak ben 5 diş daha ördüğüm zaman 52'ye ulaşacağım. 52 diş haroşa örelim. Ondan sonra da bitirip dikiş kısmına geçelim. Evet bakın ben toplamda şuradan itibaren, hatta şuradan da sayabilirsiniz fark etmiyor. Toplamda 52 diş haroşa olana kadar ördüm. 52. dişimi ördüm. Arka sıraya geldim. Şimdi artık burada kesmelerimi yapacağım. Komple keseceğim. Ve artık dikiş kısmına geçeceğiz. Şimdi hemen nasıl kestiğimi göstereyim. Önceki videolarımda da görmüşsünüzdür muhakkak. Şimdi bakıyorum. Bir tane ördüm. Tekrar bir tane daha örüyorum. Ve bunu diğerinin üzerine atlatıyorum. Tekrar bir tane örüyorum. Bunu diğerinin üzerine atlatıyorum. Bunu yaparken yani çok böyle sıkı yapmamaya çalışın. Biraz gevşek dursun. Bakın bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğim. Farklı şekilde kesmeler de olabilir tabii ki. Siz nasıl biliyorsanız, nasıl öğrenmişsiniz o şekilde yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yapıyorum. Bu şekilde bana rahat geliyor. Örüyorum ve sağdakini soldakinden atlatıyorum. Bir kere daha göstereyim. Evet bakın bu şekilde kesmiş oldum. Komple bütün ilmeklerimizi keselim. Ondan sonra dikiş videosuna geçelim.